Canım çok sıkılıyor. Yemin ederim bu kadar canım sıkılmıyor yani ya. Robotum bile yani robot. Kapıları da tarap tarap tarap. O çarpı ne lan? Ana gerizekalı, küfür edeyim sana gideyim. Orayı göstermiyorum arkadaşlar. La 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 la. Kimse yok, güzel. Gideyim bari. Yok. Buraya da bakayım, yok ha şöyle. La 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 la. Tak tak tak. Ana gel lan anneciğim, kaçın. Delirdi bu. Manyak. Selamünaleyküm. Selam. Gel sana. Annem aha yersiz bak ana. Al lan al. Ay, öküz geldi şimdi. Anneciğim karanlık o beşik. Aynı top gibi beşik attım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ne yapacağım? Sıçtım. Aa, bak baba geliyor gerizekalı. Hı? Oğluma saldırdınız ha siz. Şimdi bitirdim onu siz. Çaktırma oğlum, seni kurtaracağım. Bakma bence. Anneciğim. Aha şimdi nane yedik.
Ha.
Tır tak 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 pat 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 pat. He? Oy ağızları bunları yapmışsın baba. He, çok kolaydı. Gerizekalılar işte, ne yapalım. Oğlum şu ben çak beş çak. Ah. Evlat gerizekalılar gerizekalılar. Oh oh. Hı? Şey. Sana ne arıyor? Özür dilerim abi ya. Ben bir şey yapmadım ya. Kaç. Ah. Olamaz şimdi bu yedik ya. Beni zaten dövdü ben kaçıyorum, bay bay. Ve